Selamünaleyküm arkadaşlar. İki aboneli kanalım, kanalıma hoş geldiniz. Biz ikimizi tanıyoruz sanıyorsunuzdur ama Kayra'yı tanımıyorsunuzdur arkadaşlar.
Beşiktaş. İyah beyaz şampiyon Beşiktaş.
O sırada üstünde o,
Erik adamdır arkadaşlar. İlkbaharın en güzel meyvesi erik. Kilodun delik.
Arkadaşlar o sırada üstündeki formanın Manchester City forması olduğunu gören Kayra. Neyse.
Arkadaşlar Manchester City'yi de sevdiğim için bu arada.
Aa kim bunu esti?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Beşiktaşlı olanlar abone olsun. Galatasaraylılar like atsın. E, Fenerliler yorum yapsın.
Aynen. Arkadaşlar
Fenerliler yoruma Fenerli, Fenerli yazsın.
Arkadaşlar lütfen iki aboneli hesabım var.
Ben Icardi'yi Icardi yaptım onu
İki aboneli hesabım var arkadaşlar. Lütfen siz de bir 100 milyon 1 milyon falan edelim şu aboneyi oğlum. En büyük rakibim Ejin Su. Bakın o Ejin Su çobanı bir geçersem var ya ona var ya 2 milyon falan herhalde.
Kaç abonesi var onun?
Arkadaşlar ona gelmem için lütfen beni seviyorsanız like atın, abone olun arkadaşlar.
Gel arka bahçeyi geçelim. Arka bahçeyi gösterelim gel.
Adamların bir parası var oğlum. Antalya'nın en lüks, en pahalı oteline gidiyorlar bir de hava atıyorlar oğlum. O Hüseyin var ya benim şey arkadaşım. Nasıl desem anaokul arkadaşım arkadaşlar. Onu geçmem için onu geçmem için arkadaşlar lütfen abone olup like atın.
Aha aha o yaptım onu.
Arkadaşlar oğlum gel ar- arka bahçeyi göstereyim.
Evet arkadaşlar burada Kayra bugün kendini tanıtacak. Evet Kayra alalım.
Ne?
Evet, Kendini tanıt.
Merhaba ben Kayra. Soyadımı söylememe gerek yok. Beni şahap. Hapse falan attırırsınız soyadımı söylesem.
Yok lan ne? Neyse soyadını söyleme gizli kalsın. Evet yaşını söyle.
Eri'yi severim. Yaşım 8'e gireceğim.
Oo iyi.
8'e 31 Mayıs'ta gireceğim.
Ha, güzel. Ağzını çok çok etme.
Özür dilerim arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Neyse önemli değil.
Lan onu işte ne zaman giyeceğim?
Şok şok şok.
Arkadaşlar eğer birisi e, niye dediğinizde sensör diye derse e, ce- demek ki cevabını bilmiyor musun?
Ar-
Bebe deyin. Bu taktik için alırım bir 5 abone.
Almasın oğlum.
Mesela bunu almayın. Eğri bir abone Arkada
Abi biraz da fazla video at da diğerlerinin karşısına çıksın.
Tamam lan. Tamam.
Arkadaşlar bugün piknikteyiz.
Arkadaşlar bu shorts videosu olmayacak.
Arkadaşlar bir mısırımız var bir de meyvemiz var. Ve suyumuz var. Başka bir şeyimiz yok. Bu nasıl
Benim suyum yok.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Az cebinize para geçsin. Kırmızı et.
Kırmızı et uçtu arkadaşlar. Kırmızı et uçtu arkadaşlar. Cebimize bir para girsin. Şurada mangal yakarız. E, kargole size de gönderirim.
Ar-
Hele o var ya o Agency çobana ta İzmit'e kadar gönderirim o eti. Sonra da al sonunun şey öyle bir şey derim.
Hadi arkadaşlar gelin arka bahçeye gidelim.
Arka bahçe olmaz.
Neden?
Hadi oğlum. Evet arkadaşlar Kayra da abone olacak ve 3 abonemiz olacak.
Ben like atacağım.
Oğlum bu Ali sürücü falan, Halil sürücü falan.
Abi biraz fazla video at da böyle shorts değil. Normal video at da diğerlerinin karşısına çıksın böyle videolar.
Hı. İzlenmez ki ya. Arkadaşlar lütfen izleyenler benim sınıf arkadaşlarım. Ama
Var mı ölmek?
Ecin Su Çoban.
Oğlum bir de bütün akrabalarına söyle abone olsun videolarını izlesin.
Hı.
Adamlar şey "Hı, bu niye bu kadar abone bu neden bu kadar izleniyor diye merak edip bakar videolarına.
Hı.
Oğlum gel dizi çekelim mesela Squid Game çekelim.
Yok onlar.
Yüz bekliyorum. Abi niye?
Ben Squid Game'i biliyorum.
Evet.
Özür dilerim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atıp yorum yapın lan.
Geliyorum geliyor geliyor. Şöyle şöyle.
Arkadaşlar dur kapatma kapatma dur.
Görüşürüz iyi akşamlar.
Arkadaşlar bu videoya Ha oğlum bir yürü git
Yoksa deprem kaç sana yüzüne olmazsa.
Bir sus ya.
ya.
Bir sus.
Bu videoya artı 5 abone ve 15 like gelirse hani izlemeli nerede?
Ka- kanal kapatacağım.
Hayır. Squid Game çekeceğiz olur mu?
tamam lan. Tamam lan. Adamsa çekiyoruz arkadaşlar ve iyi akşamlar dileyip görüş.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar Squid Game çekmemize izin vermiyor bu tatlışko.
Mısır'ı yere düşürdü lan. Nimeti yere düşürdü bu arkadaşımız neyse.
Bilerek de düşürmedim arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Onu alıp yiyeceğim şimdi.
Hayır lan şeref. Neyse arkadaşlar bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır dur dur arkadaşlar bir şey bir şey diyeceğim.
Görüşürüz. Hadi.
Arkadaşlar arkadaşlar YouTube'da eee, şu kadarlık hani şöyle şöyle hani plaketler var ya onları kazanmamız ve birisine verme yok yok.
Ee,
Arkadaşlar bu arada biz böyle bir şeyler deneyeceğiz ve abone olup like atan e, tanımadığımız birisine ücretsiz e, o yaptığımız deneyi vereceğiz arkadaşlar.
Aha parmağımı bırak lan. Hayır lan öyle bir şey yok. Yalan söylüyor.
Şey e, böyle bir deney yaptık ya hani. Ondan birkaç tane daha yapacağız. Burada bilgisi var. E, ve e, üç tanesini üç arkadaşımıza paylaşacağız arkadaşlar. O yüzden, ancak sadece abone olup like atmanızı gerekiyor arkadaşlar bu şey için.
Evet ve iyi akşam. Evet ve iyi akşamlar görüşürüz.
Ve Berk Coşkun'a meydan okuyoruz. Orkun Işıtmak'a meydan okuyoruz.
Tamam. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Orkun Işıtmak'ın 10 milyonun üzerinde takipçisi var.
Ay görüşürüz arkadaşlar.
Ona meydan okumaya çalışıyoruz ve bay bay.
Hadi bay bay. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Kapatıyorum.
Bay bay.
Bak kapat o.
Dur herkes bir şey yapsın. Yumruk.
Hadi oğlum.
Piu.
Hadi görüşürüz.